Bugün en kolay turşuyu nasıl yaparız ben size onu göstereceğim. Biz Ankara'nın çubuğa yakınız. Yakın olduğumuz için biz çubuk turşusu yapacağız. Bahçemden toplayacağım salatalığı, çubuk salatalığı turşumu yapacağım. Son zamanlarda iki çeşit turşu kuruluyor. Bir sıcak suyla, bir de soğuk suyla. Soğuk suyla kurduğumuz turşu kışa kalıyor, yiyoruz. Sıcak suyla kurduğumuz bir haftada oluyor. Bir hafta sonra yiyin. Ben bugün soğuk suyla düşünüyorum. Kışa hazırlık yapıyorsanız bunu sonuna kadar izleyin. Ama sıcak suyla kurduğum bir hafta sonra yiyelim diyorsanız onu da izleyin. Hadi bir bahçeye geçelim. Benim iki sıra salatalık ektim. Ama bana çok güzel yetiyor. Herkesin olmayabilir. Yazlığı olmayabilir, salatalığı olmayabilir. Ama bu değil ki ne kuramam demek değil. Çarşıda, pazarda, her yerde var. Çok güzel büyüyor. Çiçeklerine bak, yavrularına bak. Ben bunları seviyorum. Bana can veriyorlar. Çok seviyorum, çok. Hah, cığıl cığıl. Biraz da şuradan biber alayım ben bahçemde. Turşu biberi. Şuna bak güzelliğe. Yaradan veriyor. Bahçemden salatalığımı topladım. Bir güzel yıkadım. Burada hazır ettim. Hep malzemelerimi hazır ettim. Turşu kurmaya geçeceğim. Ama önce bir malzemelerimi sayayım. Hepsini fazla fazla koydum ben. Ama yeteri kadar koyacağım. Sirkem, karabiberim, limon tuzum, kaya tuzum, defne yaprağım, sarımsağım, nohudum. Nohuttan da üç beş atarsam eğer üstü paslanmıyor diyorlar. Bu da dereotu çiçeği. Bu da çok güzel tat veriyor. Tabii bu küçük biberlerimi de unutmayalım. Bunu da bahçemden topladım. Ee, biraz acılık versin diye ama tepelerini bu sefer kırmayacağım. Fazla acı istemiyorum. Şimdi kurarken ben tek tek detaylarını anlatayım size. Altına iki üç tane ben biber atıyorum. Güzel görünsün diye. Ben biraz da görünümü çok seviyorum. Sevdiğim için güzel dizmeye özen gösteriyorum.
Ee, benim çocuklarım, torunlarım hepsi soruyorlar. Turşu kurmak zor mu? Hiç zor değil. Yavaş yavaş e, gönlüme göre ben seve seve yaptığım için bana hiç zor gelmiyor. İnanın ki size de zor gelmeyecek, denen. Herkesin kendi yapması başka bir şey. Çok güzel oluyor. Hiç zor değil. İnanın ki birkaç dakikalık iş. Ama onu da tadıyla yiyorsun. Güzel güzel. Şimdi biberin saplarını bazen temizliyorum. Bazen de temizlemiyorum. Benim oğlum acıyı çok sevmiyor. Onun için fazla temizlemedim bu sefer biber saplarını. Onun için temizlemedim ben bu sefer. Kendime yaptığım zaman da temizliyorum. Benim hacım da acıyı seviyor. Çok da güzel oldu. Şimdi biberimi koydum. Salatalığımı koydum. Sarımsağımı koyuyorum. Mesela bu kadara sarımsak koyuyorum. Tadı güzel oluyor. Sarımsak çok olunca daha da tadı güzel oluyor. Sarımsağı seviyorum ben. Biraz daha atıyorum. Sarımsaklı olunca çok güzel oluyor. Evet oluyor. Sarımsaksız da oluyor. Ama sası gibi oluyor. Tadı olmuyor. Kavanozun kalan kısmını da tamamladım. Şimdi şuradan üç beş nohut atacağım. Üstünü paslandırmıyor diyorlar. Tam rahmetlik babaannenden, anneannenden biz böyle gördük. O zamandan belli de yapıyoruz. Çok da güzel oluyor. Harika oluyor. Şimdi limon tuzumu atacağım. Bu kadar limon tuzu atıyorum. Tatlı kaşığının ucuyla atıyorum. Yarısı değil bile. Bu yeterli oluyor. Aa, bu da tuzum. Bir tepeleme tuz koydum. Aa, bu da sirkem. Yarım su bardağından fazla da sirke koyuyorum. Şimdi kimisi tuzlu çok sever. Kimisi de sirkeli sever. Ben sirkeliyi çok seviyorum. Onun için sirkeyi fazla koydum ben. Şimdi de bir yaştan sonra biliyorsunuz tuz yemekte de zarar, turşuda da zarar. Çok seviyoruz ama bazen turşuyu yiyemiyoruz bir de. Onun için damak tadıma göre yapıyorum ben kendim tuzsuz. Çeşmemin suyu gayet kireçli. Aldım, hazır su koyacağım. Bismillahirrahmanirrahim.
Karabiber atacağım. beş on tane. Şöyle tat versin diye. Bunlar tat versin diye. Güzel tatlar oluyor. Şimdi defne yaprağı koyacağım. Bir tane koysam yeter onun kokusu. Bir de küçük koyacağım. Şimdi benim e, gene bahçemden aldım dereotu çiçeği. Dereotu çiçeği çok güzel tat veriyor. Onu da koyacağım bunun üstüne. Bunlar e, turşu zamanı geldin miydi? Marketlerde olsun, pazarlarda olsun her yerde satılıyor. Her yerde bulabilirsiniz. Pazarlara gidiyorsanız fark etmişsinizdir. Bütün e, turşu malzeme satan yerlerde hepsi var bunların. Sirke bile var. Hepsi var. Büyük bidonu var, küçük bidonu var, değişiği var. Bu bu kadara. Tamam. Kapağını kapatacağım. Bu bir ayı bulur olması. Bismillahirrahmanirrahim. Kapağını da kapatıyoruz. Ve bunu bırakıyoruz. Şimdi turşum hazır. Bu üç haftaya kadara yenmeye başlar. Ama üç hafta değil, dört haftada yerseniz daha güzel kütür kütür olur. Sağlıkla, sıhhatle, huzurla yiyin. Herkese afiyet olsun. Bize de afiyet olsun. İzleyene de afiyet olsun.